Kar yağışı ile birlikte artık son günler, sayılı günler kaldı diyebiliriz sezon açılışımız için. Otellerimizde doluluk oranları gayet iyi. Yılbaşına, yılbaşı öncesine rezervasyonlarını aldılar. Şu anda bildiğiniz üzere dağ genelinde 20 otelimiz 3000'in üzerinde yatak kapasitemiz var. Otelcilerimizle görüştüğümüzde hepsi gayet memnunlar. Kar yağışı her kar yağışından sonra rezervasyonların sayısı biraz daha artıyor. Şu anda da iyi bir doluluk oranına ulaştılar. Bizim zaten daha önce başlattığımız çartırlarımız vardı. Bu yıl onlara ilave olarak Çekya'dan çartırlarımız başlayacak. Bu ayın sonuna, Aralık ayının sonuna onlar gelecekler. Diğer Avrupa ülkelerinden ve diğer ülkelerden de yine müferit olarak gelenler, aile grupları, arkadaş grupları gelecek olan misafirlerimiz var. Hemen tekrar sağlayalım. Şöyle. <laughs> <laughs> Hava oldu. Numara. Diyorum. Tamam, bu şey. itibaren %85. Bu arada yılbaşı yaklaştıkça bu oran %135'e çıkacağı tahmin ediyoruz. şu anda ağırlık e, Polonya, Çekya vatandaşları onlarca tabii iç pazar. E, bizim kendi vatandaşlarımız. Aynı zamanda tabii Rus pazarından, Rus misafirlerimiz de yoğunluğu mevcut. Yani aynı 30 burada e, çocuklar için bir palyaço ve Noel Baba gösterisiyle başlıyoruz. Tabii bir çocuk büfesi olacak ayrıca. E, bunun ayrıca tabii e, ana yemek, yani yolbaşı galası, canlı müzik. Gece 12'de de hava eşlikle beraber yeni yıla girmiş olacağız. otelimiz 39 oda 120 yatak kapasitesi var. Şu anda otel yüzde %90-95'lere ulaştı. Talepler gayet iyi. Kış geldiği için mecbur olarak da yılbaşı yoğun geçiyor kış turizminde. Şu anda taleplerimiz gayet iyi ilerleyen tarihlerde yavaş yavaş dolmaya başladı.